Ve şimdi hep birlikte İsa Mesih'e kocaman bir alkış verelim. Sevgili dostlarım, bugün tekrar bir araya geldik. Burada çok önemli bir konuyu Matta beşinci bölüm kırk sekizinci ayetten çalışmaya devam edeceğiz. Bu konu İsa'nın bize emrettiği çok önemli bir ders. Doğrudan kurtarıcımızın ağzından çıkmıştır. Bize dünyadayken öğretmiştir ve dünyada başarıya ulaşabilmemiz için önemli bir derstir. Ve işte Matta beşinci ayet kırk sekizde şunları bize söylemiştir. Bu nedenle göksel babanız yetkin olduğu gibi siz de yetkin olun. Bu yüzden yaşamlarınızın amacı İsa Mesih'teki bu yetkinliği ve mükemmelliği aramaktır. Rab size bir şeyler açıkladığında bu açıklayışında en ufak bir hata olmaz. Yaşamla ilgili her konuda başarılı olmanız için ihtiyacımız olan tüm bereket bunda mevcuttur. Bu öyle berekettir ki yaşamımız boyunca asla tükenmez, asla hayal kırıklığı yaratmaz. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? Bunu hayatımızın hedefi haline getirmeliyiz ve sürekli dua ederek, Rabbi arayarak, zafer ilan ederek, derin düşünerek, Rab'den yol gösteriş isteyerek sormalıyız. Bu şekilde yaparsak kutsal ruh bizim anlayışımızı açacaktır. Bu şekilde yetkinliğe yani mükemmelliğe ulaşırız. Asla en ufak bir lekenin imanınıza zarar vermesine izin vermeyin. Hayır, Rab konuştu. Ben bunun üstesinden geleceğim. Tamamen anlamıyorum ama Rabbi arayacağım. Her şeyi anlayacağım. Zafer İsa Mesih adına benim olacak ve bunu yaptığımız anda bereketimizi alacağız. Şimdi bugün çok dikkatinizi çekecek ve aklınızda sürekli yer edecek önemli bir konudan bahsedeceğiz. Bazı insanlar Rabbin etrafında ona yaklaşmadan dönerler, sanki oyun oynamaktadırlar. Tanrı onlara bir anlayışla kendini belli etmiştir ama bu insanlar hayatlarını Tanrı'ya adamak yerine reddeden, daha fazlasını almak yerine günah etrafında dönerler. Yaşamlarını mahvedecek şeyler peşinde koşup dururlar. Şeytan kimsenin hoşuna gitmez. Tiksindirici bir yaratıktır, kötüdür, iblistir. Ama hep böylesine kötü bir yaratık değildi. Şeytanın geçmişini öğrenmek istiyor musunuz? Lütfen benimle Hezekiel bölümünü açın. Şimdi bakacağımız bölümün numarası yirmi sekiz. Burada peygamber bir karşılaştırma yapmak için Tanrı tarafından kullanılıyor. Tir kralı hakkında konuşuyor. Tir günümüzde de Lübnan'da bir şehirdir ama göreceğiniz üzere peygamber aslında Tir kralı hakkında değil, şeytan hakkında konuşuyor ve Tanrı'nın verdikleriyle oyun oynayanlar, zaten her şeye sahibim, Rab bana her şeyi verdi diyenler, Tanrı'nın lütfunu hafife alanlar bir gün acı ve gözyaşlarına boğulacaklar. Bu hafta sürekli dua ederek buradaki insanların ruhlarındaki yaraları Tanrı'nın iyileştirmesini istedik. Ayakkabımıza yapışan bir sakız gibi bu yaralar ve günahlar ruhumuza yapıştı. Onlardan kurtulmak istedik.
Bu günahlar acılıklarımız olabilir. İncinmiş duygularımız, belki belirli bir günahımız olabilir. Belki dikkat etmeden günaha girdik ve bunlar ruhumuza yapışıp kaldı. Bunlar işte bu ayetlerde gösteriliyor. Hezekiel yirmi sekiz, on bir on beş arası. on bir. Rab bana şöyle seslendi. on iki. İnsanoğlu Sur kralı için bir ağıt yak. Ona diyeceksin ki, Egemen Rab şöyle diyor. Kusursuzlukta örnek biriydin. Bilgeliğin ve güzelliğin eksiksizdi. Burada ne dediğini duydunuz mu? Konuşan Tanrı'nın kendisi. Hezekiel yirmi sekiz on bir. Biz on ikinci ayeti okuduk. O kusursuzlukta örnekmiş. Bu çok güçlü bir açıklama. Bilgeliği eksiksiz. Aynı zamanda güzelliği eksiksizmiş. on üç. Sen Tanrı'nın bahçesi Aden'deydin. Yakut, topaz, aytaşı. Sarı yakut, oniks, yeşim. Lacivert taşı, firuze, zümrütle, çeşit çeşit değerli taşla bezenmiştin. Kakma ve oyma işlerin hep altındandı. Bunlar yaratıldığın gün hazırlanmışlardı. Şimdi on dört. Meshedilmiş koruyucu bir keruv olarak seni oraya yerleştirdim. Tanrı'nın kutsal dağındaydın. Yanan taşlar arasında dolaştın. on beş. Yaratıldığın günden sende kötülük bulunana dek yollarında kusursuzdun. Eskiden o iğrenç yaratık böyleydi. Bugünse tüm dünya üstünde gezerek bizlere her türlü acıyı yaşatıyor. Her türlü hastalığı veriyor. Her türlü işkenceyi yapıyor. Her türlü kötülük işte bu yaratıktan ilham alıyor. Eskiden tüm yollarında mükemmel ve kusursuzdu. Bunu söyleyen Rabbin kendisidir. Ve Tanrı asla hata yapmaz. Ta ki bu yaratıkta kötülük bulana kadar. Şimdi izin verirseniz sizlere bir tavsiye vermek istiyorum. Basit bir öğüt. Sevgili kardeşlerim, Tanrı ile aranızı düzeltin. Günahlarınızı Rab'be itiraf edin. Ve bu şekilde günahınız asla yüreğinizi ve ruhunuzu ele geçirmesin. Çünkü eğer Tanrı yaşamınıza bakarsa ve sizlerde kötülük görürse kaybedersiniz. Hatta kötü olmasanız bile ve hiç kimse burada bahsi geçen varlık kadar kötü olmamıştır. Eskiden kendisi kusursuzdu. Hezekiel yirmi sekiz on iki. Kusursuzlukta örnek biriydin. Bilgeliğin ve güzelliğin eksiksizdi. Bu ayet on ikinci ayet ve on beşte devam ediyor. on beş. Yaratıldığın günden sende kötülük bulunana dek yollarında kusursuzdun.
Kötülük bulundurmaya başladı. O bunu yüreğinden çıkarıp atmadı. Buna karşı koymadı, buna karşı durmadı. Ve sonucuna bakarsan ne oldu? O bu korkunç yaratığa dönüştü. Bugün ona şeytan diyoruz. Ve ona yardım edecek hiçbir ilaç veya çare yok. O hiçbir şekilde tövbe etmeyecektir. O tamamen kötülük tarafından ele geçirildi. O kirli günahla o kadar kirli ki sonsuza kadar yanacak. İşte onun kaderi budur. Yüreklerinde kötülük bulunan her kişiyi bekleyen son aynen bu. Bu yüzden Rabbin sonsuz sabrından ve merhametinden faydalan kardeşim. Seni sabırla bekliyor. Oynamayı bırak ve gel. Tövbe et. Bir kere daha yapayım, tamam. Buna ihtiyacım var. Şimdilik hayır. Ben zayıfım. Hiç beklemediğimiz bir anda Tanrı sizi ele alacaktır ve sizin yüreklerinizdeki kötülüğü görecektir. Kötülük arada sırada gelip giden bir şey değildir. Sizde yaşar, yüreklerinizde kök salar. Hezekiel yirmi sekiz, on altı ve on dokuz arasına bakalım. on altı. Ticaretin bolluğundan zorbalıkla doldun ve günah işledin. Bu yüzden kirli bir şey gibi seni Tanrı'nın dağından attım. Yanan taşların arasından kovdum ey koruyucu kerub. on yedi. Güzelliğinden ötürü gurura kapıldın. Görkeminden ötürü bilgeliğini bozdun. Böylece seni yere attım. Kralların önünde seni yüz karası yaptım. on sekiz. İşlediğin pek çok günah ve ticaretteki hileciliğin yüzünden kutsal yerlerini kirlettin. Seni yakıp yok edecek bir ateş çıkardım içinden. Bütün seyredenlerin gözü önünde seni yeryüzünde küle çevirdim. Ve on dokuzla devam edelim. Seni tanıyan bütün uluslar sana şaştı. Sonun korkunç oldu. Bir daha var olmayacaksın. Buradaki bahsi geçen insanlar ruhsal dünyaya aitler. Bunlar Rabbin melekleridir. Şeytan da eskiden bir melekti, koruyucu keruvdu. Rabbin ateşi gelerek onu yaktı ve küllere dönüştürdü. Bu çok ciddi bir mesajdır. Kötülükle oynayanlar hakkında bir örnektir. Rabbin yaşamınıza baktığı gün, siz de günah ve kötülük bulunduğunda acı içinde kıvranacaksınız. Sakın hatalı yaşamınıza devam etmeyin. Yeşaya peygamber de aynı konu hakkında konuştu. Yeşaya on dört ayet on iki ile başlıyor. on iki. Ey parlak yıldız, Seher'in oğlu, göklerden nasıl da düştün? Ey ulusları ezip geçen, nasıl da yere yıkıldın? on üç. İçinden göklere çıkacağım dedin. Tahtımı Tanrı'nın yıldızlarından daha yükseğe koyacağım. İlahların toplandığı dağda, Safo'nun doruğunda oturacağım. on dört. Bulutların üstüne çıkacak, kendimi yüceler yücesiyle eşit kılacağım. on beş. Ancak ölüler diyarına, ölüm çukurunun dibine indirilmiş bulunuyorsun.
on altı. Seni görenler bakıp bakıp şöyle düşünecekler. Dünyayı sarsan, ülkeleri titreten, yeryüzünü çöle çeviren. on yedi. Kentleri yerle bir eden, tutsakları evlerine salıvermeyen adam bu mu? on sekiz. Ulusların bütün kralları tek tek görkemli mezarlarda yatıyor. on dokuz. Ama sen reddedilen bir dal gibi mezarından dışarı atıldın. Bedenleri kılıçla delinip ölüm çukurunun dibine atılmış ölülerle örtülüsün. Ayak altında çiğnenen leş gibisin. yirmi. Ülkeni harap edip halkını katlettiğin için başkaları gibi görünmeyeceksin. Şimdi anlamanız için bunu okudum. Bu yaratık kimdir? Ve neden kovulmuştur? Tek bir basit sebep yüzünden. Çünkü bu yaratıkta kötülük bulundu. İşte bu hepimize bir uyarıdır kardeşlerim. Bugün günahla oyun oynamayı bırakmamız için yapılmıştır. Yarın çok geç. Bugün Rab'le aranızı düzelteceğiz. Şimdi sizin için dua etmeme izin verin. Baba, bu mesajın için sana teşekkür ediyoruz. Bu topluluğa bir bak. Sadece burada toplananlara değil, bu salondakilere değil ama tüm dünyaya bak. Yüreklere bir bak. Senin uyarılarını dinlemeyen ve uymayan tüm insanlara bak. Onlar günahla oyun oynuyorlar Rab. Ama bizler sevgili Rabbim diyoruz ki, bağışla beni, arındır beni. Arındır bizleri Yüce Rab. Sevgili izleyenler, şimdi yüreklerinize İsa Mesih'i alma vakti gelmiştir. Ve onu yaşamlarınıza kurtarıcı ve Rabbiniz olarak almalısınız. Hatalı davranışlarınızı durdurmanızın vakti geldi. Şu an yaşamlarınıza Rabbin kutsal bağışlayışını alın. Kurtulun İsa Mesih adına. Her birinizi tek tek bereketliyorum. Babaya yücelik ve izzet olsun. Şükürler olsun, bu konu çok ciddi kardeşlerim. Ama eğer Tanrı konuştuysa bunun sebebi yanlış giden şeyleri düzeltmek içindir. Bu yüzden sizleri buraya getirdi. Yüreklerinizi İsa Mesih'e açın. Amin. Şimdi ağrı içinde olan kişiler için dua etmek istiyorum. Şu an ağrı içindeyim Doktor Soares. Kolumda ağrı hissediyorum. Bacağımda ağrı var. Omurgamda ağrı var. Şiddetli ağrılarım var. Size daha önce bahsettim. Bir kardeşimize sarılırken bir anda fark ettim. O beyin sırtında yumurta büyüklüğünde bir yumru vardı. Ben de İsa bu zavallı kardeşi bereketle dedim. Benimle bir fotoğraf çektirmek istedi. Bunun için yanıma geldi ama sonra ona ona sarılınca o sırtındaki yumruyu fark ettim.
Elimi sırtına koyduğum zaman anladım. Aramızda aynı sorunu yaşayan çok kişi var ve hatta daha kötüsünü yaşamak zorunda olanlar var. Doktor Soares, doktor diskimin kaydığını söyledi. Bu küçümsenecek bir durum değil. Hatta bu daha da kötü sonuçlara yol açabilir. Yani bacaklarınızın kontrolünü kaybetmenize yol açabilir. Daha da kötüsü olabilir. Yürüyemeyebilirsiniz. Çok daha büyük rahatsızlıklar olur. Arkanızı hissetmeyebilirsiniz. Şu anda acı içinde misiniz? Yani tam da şu andan bahsediyorum. Sırtınız, kolunuz, omzunuz, bacağınız ya da başınız, herhangi bir yeriniz. Ağrısı olan var mı? Yani kardeşler, demek istediğim herhangi bir ağrısı olan varsa şimdi yapacağımız duayla bu ağrılarından kurtulacak. Sizden istediğim şey ayağa kalkmanız. Ben sizler için dua edeceğim. Evet, benim ağrım var. Bana izin verirseniz sizler için dua edeyim. Hepimiz Rab'be aitiz ve şimdi O'nun kutsal huzurunda bulunuyoruz. Ve hiçbir şey Rabbin mucize yapmasına engel olamaz. Tek yapmanız gereken inanmak. Ve dualarımız bittiği zaman hemen oturmayın. Biraz bekleyin, Rab aranızda işleyecek. Ve muhteşem işler ve harikalar yapacak. Başımızı eğelim ve gözlerimizi kapayalım. Beni internet ve televizyonlardan izleyenler de aynı şeyi yapsın. Bizimle birlikte inanın çünkü Rab hayatınızı şimdi bereketleyecek. Ya Rab, şimdi huzurunda duruyorum. İsa Mesih adına önüne geliyorum. Sevgili Rab, burada senden buradaki tüm bu insanların adına şifa istemeye geldim. Bu insanlar benimle birlikte dua ediyor. Sevgili Rab, bu insanların ciddi rahatsızlıkları var. Sevgili Rab, bu insanlara kötülük saldırıyor ve artık vücutları dayanamaz. Ağrı içindeler, canları yanıyor, şiddetli ağrıları var. Bazılarının başlarında, bazılarının bacaklarında ve omurunda ağrılar var. Sevgili Rabbim, bazılarının kolları ağrıyor ya da ayakları. Baba, yardımın gerekiyor. Gel ve yaşamlarımıza müdahale et. Rabbim, hayatımıza gel. Baba, senden İsa Mesih adına istiyoruz ve onun adına geliyoruz. Gel ve bize şifa ver. Gel ve bizi özgür kıl. Baba, gel ve yaşamlarımıza büyük gücünle dokun. Bana verdiğin ruhsal yetkiyi kullanıyorum şimdi ve bunu senin yüceliğin ve onurun için yapıyorum. İsa Mesih adına Tüm hastalık ve kötülük ruhlarına sesleniyorum. Bu insanlara eziyet eden tüm kötülüklere sesleniyorum. Ve bu ruhlara hemen şu anda emrediyorum. Kötülük ruhları bu insanların yaşamlarından şimdi çıkıp gidin. Ağrı ruhu yaşamlarından çıkıp git. Ben bunu İsa Mesih'in ismiyle emrediyorum sana. Ve bu isimle şu an çıkmanızı emrediyorum. Çıkın omurdaki tüm hastalık ve ağrı çık. Omurilik ve disklerdeki ağrılar. Tüm omuru şu an terk edip gidin. Bacakları etkileyen ağrılar, kolları etkileyen ağrılar, sürekli hissettiğiniz ağrılar. Vücudun herhangi bir yerine yerleşen tüm ağrılar. Şu anda terk edip gidin ve ayrılın. Gidin. Gidin. Size bir emir veriyorum ve siz benim sözüme uymak zorundasınız. Bacağı şu an terk edin. Dizi şu an terk edin. Eklem yerlerini terk edin. Diz kapağını terk edin şu anda. Hadi şimdi terk edin. Size emrediyorum. Beni dinle ağrı ruhu. Sana şükürler olsun İsa. Sevgili kardeşlerim, ağrılarınızın tamamen sizi terk edip etmediğine bakın. Kardeşler, Rab şu anda aramızdaki birçok kişiye şifa veriyor. Evet Doktor Soares, ağrım yok oldu. Eğer ağrınız gittiyse lütfen elinizi kaldırın İsa Mesih adına. Ve bize yaşadıklarınızı anlatın. Kardeşim, nerenizde ağrı vardı?
Omuzumda ve dizimde.
Peki sizin nerenizde?
Sırtımda ve bacaklarımda vardı.
Bu sabahtan beri boynumda şiddetli bir ağrı vardı. Aslında son üç gündür hem boynumda hem de sırtımda ağrı vardı. Şükürler olsun şimdi geçti.
Siyatik sinirde ağrı vardı.
Bacağımda ağrı vardı, şimdi geçti. Şükürler olsun.
Hanımefendi, peki sizde?
Benim omurgamdaki diskler kaymıştı ve bacağım ağrıyordu. Şimdi geçti.
Şimdi geçti mi? Şuradaki bayana sorabilir miyiz?
Evet, geçti.
Ağrı omurgamdaydı.
Anlıyorum. Peki geçti mi?
Evet, yok oldu.
Burada kolumda ağrı vardı.
Peki sizin nerenizdeydi?
Gözlerimde ve topuğumda, sağ topukta.
Hı hı. Tüm ağrılarınız geçti mi?
Evet, geçti.
Peki size ne oldu, bize anlatır mısınız?
Gözlerimde bir sorun vardı. Bu gözümden operasyon geçirdim ama hala acıyordu ve tamamen Rabbim bana şifa verdiğine eminim.
Aslında biz gözünüz için dua etmedik, ağrılar için ettik.
Evet, evet acıyordu.
Yanma hissi geçti mi kardeşim?
Evet, sürekli yanıyordu.
Geçti mi hepsi?
Evet, geçti.
Dün başım dönüyordu. Demek istediğim çok dönüyordu. Ve bugün baş ağrısı başladı. Buraya geldiğimde hala başım ağrıyordu. Aynı zamanda da başım dönüyordu ama şimdi çok daha iyiyim.
Şükürler olsun. Şu balkonda olan kardeşimiz orada ne oldu?
Evimden ayrılırken boynumda ve omzumda şiddetli ağrı vardı. Siz dua ederken yok oldu.
İsa Mesih'e şükrediyoruz. Devam edin lütfen.
Benim siyatiklerim çok canımı yakıyordu. Birkaç gündür çok ama çok ağrım vardı. Eğilemediğim için bir şey yapamıyordum ama şimdi çok iyiyim, harikayım.
Harika. Şükürler olsun.
Boynumda ve omzumdaki ağrılar yok oldu.
Aa, harika.
Dizimde ağrı vardı. Bu sabah yataktan bile kalkmakta zorlandım. Dizimi bükemiyordum. Dayanılmaz bir ağrı saplanıyordu. Sağ dizimdeydi.
Peki dizinizi bükmeyi denediniz mi?
Evet, Bakın.
Kardeşim sen nasılsın?
Omurgamda ağrı vardı bu sabahtan beri. Ama şimdi geçti, şükürler olsun.
Harika, anlıyorum. Rabbe şükürler olsun.
Gözlerim çok acıyordu ama şimdi iyileşti.
Aa, Tanrı şifada sınırsızdır kardeşim, ne güzel. Devam edin.
İki kolumda da ağrı vardı. Şimdi Rabbe şükürler olsun. Hiç ağrım kalmadı.
Boynumdaki ağrı bütün bir hafta sürdü. Hatta eşime bile ne kadar çok ağrım olduğundan bahsettim. Hatta Doktor Soares başımı iki yana çeviremiyordum bile ama şimdi bakın.
Çok güzel.
Babamızın adı yücelsin. Şimdi tamamen iyileşip şifa aldım.
Ne kadar süredir bu şekilde hissediyorsun?
Neredeyse bir haftadır. Geceleri uyumama engel oluyordu çünkü.
Aa, bir hafta. Ama şimdi ağrı sizi terk etti.
Rabbe şükrediyorum.
Şükürler olsun.
Aynı zamanda midemde de bir ağrı vardı.
Amin. Peki siz nasılsınız?
Boynumdaki ağrı geçti.
Rabbe şükürler olsun. Peki siz kardeşim?
Vücudumda ağrı vardı. Tamamen iyileşti.
Amin. Şimdi bu son olsun. Tamam, bu son kez olacak. Rab bugün çok şifa dağıttı.
Ah, boynumdaki ağrı geçti. Şimdi çok daha iyi hissediyorum.
Amin.
Rabbe şükürler olsun.
Şimdi hep birlikte ayağa kalkalım ve Rabbe tüm yüreğimizle dua edelim. Bir kez daha ağrılar için dua etmek istiyorum. Kolunuzdaki ağrı şu anda yok olacak. Ve başka ağrılarınız da. Gözlerinizi kapatın. Baba, şimdi huzurunda bir kez daha duruyorum. Senden ateşini yollayarak tüm iblisleri yok etmeni istiyorum. Özellikle sinirleri ve kasları etkileyen hastalık ruhunu yok etmeni istiyorum. Ya Rab, bu insanların vücutlarının herhangi bir yerinde olan ve onları bırakmayan tüm ağrıları yok et. Şimdi bana verdiğin yetkiyi kullanıyorum. Beni dinleyin iblisler. Tüm ağrıları alın şimdi ve buradan gidin. Bir saniye daha kalmayın. Hemen şimdi gidin. İsa Mesih adına.
Há quarenta anos,
Mucizelere inanır mısınız?
o missionário tem sido usado para curar e abençoar
Gelin mucizeleri görün. Tam kırk yıldır Brezilya'da mucizeler oluyor. Mesela bu gördüğünüz bebek. Doğuştan ayağı sakat ama edilen tek bir duayla ayağı düzeliyor.
milhares de pessoas com a unção que recebeu de Deus.
Mucizeler tam kırk senedir oluyor. Brezilya'da yüz binlerce kişi toplanıyor ve mucizelerle şifa buluyor.
Há quarenta anos, cegos veem e coxos andam.
Hem de milyonlar buna şahit oluyor. Körlerin gözleri açılıyor. Sağırlar duymaya başlıyor.
Os leprosos são limpos e os surdos ouvem.
Sakatlar yürüyor. Bu teyze on beş senedir sağır ama edilen tek bir duayla duymaya başlıyor.
Os pobres são abençoados pelo poder de Deus.
Sokaklarda yaşayan, evsiz olan bu teyze için dua etmeye başlıyorlar. Ve kısa süre sonra bu kadın ev sahibi oluyor.
Yasmin nasceu com uma doença rara.
Mesela Yasmin. Yasmin doğuştan ayakları sakat olarak doğuyor.
Mesmo após três cirurgias, os médicos não puderam ajudá-la.
Omuriliği normal değil. Doktorlar üç kere ameliyat yapıyorlar ama ne omuriliğini ne ayaklarını düzeltebiliyorlar.
Seus ossos eram tortos.
Yasmin geceleri kiremitten yapılan yatakta yatıyor çünkü omuriliğindeki bozukluk nedeniyle acı içindeyken normal yatakta yatamıyor.
Para corrigir a postura, Yasmin dormia numa telha colonial. Ela não podia andar.
Yasmin hayatı boyunca yürüyemiyor.
Até agora.
Ayakta bile duramıyor. Ta ki Doktor Soares'le karşılaşana kadar.
Veja este incrível milagre.
Doktor Soares ettiği tek bir duayla, Rabbin gücüyle, iman gücüyle, mucizeyle bu kız koşmaya başlıyor.
Hoje é o seu dia.
Hem de on binlerin gözü önünde, televizyon kameralarının gözü önünde bu mucize gerçekleşiyor.
Sua hora chegou. Venha, curta nossa página.
kırk yıldır binlerce kişi, on binlerce kişi Doktor Soares'e koşuyor.
Escreva-nos agora. Deixe-nos orar por você.
Dua ediyorlar. Rabbin gücüyle şifa buluyorlar. Mucize buluyorlar.
Acredite e o milagre será seu.
Ve milyonlarca kişi buna şahit oluyor. Doktor Soares'le mucizeler gerçekleşiyor.
Deus está vivo e é fiel.
Rab gücünü gösteriyor. Buna siz de sahip olabilirsiniz. Gelin ve izleyin. Gelin mucizenizi alın.